Gıda kolisi, 3000 adet Ramazan pidesi, 500 aileye giyim, 400 aileye konserve, 140 aileye nakdi destek, bunlar 500 TL olarak. Ve A101 üzerinden 130 aileye de alışveriş imkanı sağlama hedefimiz var. Bunları şu anda Ramazan'ın ilk gününden bugüne kadar yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. Bizler ilçe merkezinde, Gevaş ilçe merkezinde teşkilatımız bir koordinatör, iki temsilci ve 32 tane gönüllü genç kardeşimizle bu hizmetlerimizi yürütüyoruz.
Maşallah.
Tamamen gönüllülük esastır bizde. Hiçbirinin ne bizim ne de gönüllü gençlerimizin hiçbirinin herhangi bir para ve aldığı bir şey karşılığında değil. Sadece
Seferi Bey, çok özür dilerim, burada araya girmek istiyorum. Ben bu konunun özellikle bilinmesini istiyorum. Evet, yani Kızılay'da çalışanlar dediğiniz gibi yanılmıyorsam 36 kişi çalışıyorsunuz.
Evet.
Bunların tamamı gönüllü. Yani burada bir ücret alınmıyor, devlet memuru değilsiniz, 7/24 çalışıyorsunuz.
Evet. Hayır.
Aslında bu toplumda çok bilinmeyen bir şey. Bunu çok yaygınlaştırmak gerekiyor. Onun için araya girdim. Yani siz yaklaşık 36 gönüllü çalışıyorsunuz. Aldığınız bir ücret yok. Gelen yardımları dağıtıyorsunuz. Buyurun efendim, sizi dinliyoruz.
Efendim, gönüllülük esastır bizde. Örneğin ben şöyle bir örnek vermek istiyorum.
Buyurun.
Ben bir kamu kuruluşunun 32 yıl memurluk ve idarecilik yaptıktan sonra emekli oldum. Kızılay'da koordinatör olarak şu anda gönüllü olarak çalışıyorum. Ve benimle beraber iki tane temsilci kardeşimiz var. Onlar da gönüllü. Bizim 32 tane gönüllü gencimiz var. Bunlar farklı. Tamamı üniversite mezunu, farklı meslek gruplarından eğitim almış. Kimisi şu anda öğretmen, kimisi sağlık personeli, kimisi mali müşavir, kimisi muhasebeci.
Evet.
Yani her meslek grubunda şu anda bizimle beraber yağmur, çamur, gece, gündüz demeden sahada çalışıyorlar. Biz akşam iftardan sonra büroda toplanıyoruz. Gün içerisinde sabah yapacağımız programın hazırlığını yapıyoruz. Sabah 9-10 gibi de o gençlerimiz geliyor. Pırıl pırıl gençler alıyorlar ve sahada bizim yollarımızı gözleyen insanlara ulaştırmaya çalışıyorlar. Salih Bey, ben bu konuda şunu da arz etmek istiyorum.
Buyurun efendim.
Bizlerin bu toprağa vefa borcu var.
Evet.
Bizler bu toprağın insanıyız. Bu toprakta doğduk, büyüdük, geliştik, bir yerlere geldik. Bizi buralara getiren bu toplumun insanları, bu bölgede yaşayan insanlar.
Evet.
Bizi Sokaktaki insan bizim insanımız. Biz bu insanlara bunları yapmak zorundayız. Gönüllülük esasına ben aslında bütün gençlerimizi, yaşlılarımızı, ablalarımızı, kardeşlerimizi Kızılay'a ya en yakınlarında bulunan Kızılay şubelerine gidip orada çalışan kardeşlerini, ağabeylerini, ablalarını görmelerini arzuluyorum. Çok istiyorum bunu. Gitsinler, sorgulasınlar, neler yapıyorlar. Çünkü bir insanın emniyet kemeri iyiliktir.
Evet.
Biz bu şiarla yola çıktık. Bir de hedef bir kitlemiz var bizim. Bizim hedef kitlemiz gençliğimizdir. Gençliğimiz heba oluyor. Bu heba olan gençliğimizi iyilik yoluna biz eğer çekersek, onları Kızılay'da iyilikle tanıştırırsak, yarın bu gençler iyilik yapan kötülük yapmaz diyoruz. Biz bu şiarla yola çıktık ve diyoruz ki gelin hep beraber iyilik yönünde mücadele verelim, birbirimize destek olalım. Bunlar bizim insanımız. Kızılay'da hiçbir ayrım gözetmeksizin, dil, din, ırk, mezhep ayrımı yapılmaksızın, siyasi görüş ayrılığı yapılmaksızın ihtiyaç sahibi kim varsa, bizim sesimize veya bizim bir merhabamıza ihtiyaç duyan kim varsa biz onun yanındayız.
Evet efendim.
Onlara iyiliği götüreceğiz, iyilik dağıtacağız. Malumunuz sizler takdir edersiniz ki Kızılay 1868'de bir grup idealist doktor tarafından kuruldu.
Evet.
Hilal-i Ahmer Cemiyeti adında. İlk kurulduğu günkü ruh neyse, o günkü aşk neyse bugün de odur. Hilal-i Ahmer'den Türk Kızılay'a iyilik neferleriyiz bizler. Biz bu topraklara dediğim gibi vefa borcumuz var, bu insanlara borcumuz var. Çok özür diliyorum, herhalde lafı fazla uzattım.
Ya, estağfurullah.
<laughs>
Şimdi Sefer Bey, hakikaten yani ben bu Kızılay konusunu bu Ramazan ayında özellikle niye gündeme getirmeye çalıştım?
Buyurun efendim.
Gündeme değil, cümlemi geri alıyorum, yanlış bir cümle oldu. Faaliyetlerinizin neden yaygın bir şekilde anlatılması taraftarıyım.
Evet efendim.
Çünkü Kızılay yanlış biliniyor. Evet, Hilal-i Ahmer'den bugüne kadar gelmiş, dünyanın birçok yerinde yardımlarda bulunmuş bu insanların büyük bir çoğunluğu gönüllü insanlar haliyle. Gönüllü insanların yaptığı faaliyetlerin toplumda yaygınlaştırılması gerekir. Hayır kuruluşu olarak söylenebilir, iyilik kuruluşu olarak söylenebilir.
Evet.
Zor zaman dostu olarak ifade edilebilir. Evet, deprem oluyor, hemen Kızılay'a sığınıyoruz. Bir kaza oluyor, sel oluyor, hemen Kızılay'a sığınıyoruz ama şunu da bilmemiz gerekiyor. Kızılay bağışlarla, yardımlarla, Bunlara aracılık yapıyor. Sizin yardımlarınızı organize ediyor.
Evet.
Toparlıyor, dağıtıyor. Buyurun efendim.
Evet, Sayın Üstadım, Kızılay'ın kendisine has bir bütçesi yok.
Evet.
Kızılay'ın tek bir bütçesi var. Bağışçılarımızın, hayırseverlerin verdiği bütçe, para.
Evet.
Bir de çalışanlar, yani gönüllü, orada gönüllü kayıtlıların vermiş olduğu aidatlarla dönen bir yer.
Evet.
Biz yakın tarihimizde çok acı olaylar yaşadık. Gerek ülkemizin içerisinde gerekse çevremizde. Örneğin çok basit, bizim yüreğimizi dağlayan, hepimizin yerini parça parça eden bir Bahçesaray çığ felaketi yaşadık.
Evet.
Yani bu bizi hepimizi derinden üzdü. Orada ilk 2 saat içerisinde Türk Kızılay ekibi olay mahalline, çığ bölgesinde Görevlilere, orada çalışan yakınlarına, ya o çığda kalanların yakınlarına sıcak çorba ikramında bulundu.
Evet.
Bu 5 gün devam etti orada, O zirvede.
Evet.
Onun hemen akabinde malumunuz bir Başkale depremi yaşadık. Bu çok büyük acılar yaşattı bize. Ciğerimiz paramparça oldu orada. Biz orada 50 gün, günde 3 öğün olmak üzere her öğün 5000. O günde 15.000 kişiye orada sıcak yemek verildi. Bu Kızılay'a bunları biz cebimizden çıkarmadık.
Evet.
Hayırsever bağışçılarımızın vermiş olduğu bağışlarla orada o imkanlar sağlandı. Yani bu bağışçılar olmazsa biz orada o şey yapmazdık. Yani bunun akabinde Elazığ, Malatya depremi, Karadeniz'de sel felaketleri, orman yangınları, İzmir depremi, bunlar bizim coğrafyamız öyle bir coğrafya. Türkiye doğal afetlerle sınav olan bir yer.
Evet.
Bizler bu imkanlarımızı, yani ben özellikle buradan Vanlı hemşerilerimize, hayırsever Vanlı hemşerilerimize, ki Vanlılar hayırseverdir, kadirşinastır. Bu işi çok iyi biliyor çünkü 2011'de büyük bir acı yaşadık. Van depremiyle biz yokluğun ne olduğunu, sıcak yemeğin ne olduğunu anlama geldiğini o zaman çok iyi öğrendik. Ben hayırsever Vanlı hemşerilerimden istirham ediyorum. Bağış yapmalarını istiyorum.
Evet.
Zekatlarını, fitrelerini, fidyelerini Türk Kızılay'ına. Evet, ben Selvi şöyle bir zaman zaman soruyoruz. İşte ben hayrımı yapıyorum ama kendi elimle. Tamam kardeşim, kendi elinle yapıyorsun ama kendi çevrendekine yapıyorsun. Kızılay genel düşünüyor.
Evet.
Biz Yani örneğin ben Gevaş'ta aldığım bir bağışı Gevaş'ın en doğusundaki mahallesinden en batıdaki mahallesine, en kuzeyindeki en güneydeki mahallemizdeki insanlara ulaştırmaya çalışıyoruz. Bizler Vefa Sosyal Destek Grubu, Sosyal Yardımlaşma Vakfı ile müşterek koordineli çalışıyoruz. Tamamen resmi prosedürü uyguluyoruz. Burada ihtiyaç sahiplerimizi belirlerken biz sosyal incelemelerimizi dört dörtlük harfiyen yapıyoruz. Bunların gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaşmaya ve onların derdine derman olmaya, onların sofralarına bir çorba olmaya adayız. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Onun için ben bağışçılarımızı eğer Kızılay'ı tanımıyorlarsa en yakınlarında bulunan Kızılay şubelerine gidip oradaki görevlilerle, gönüllülerle çalışsınlar, görüşsünler, yaptıkları işi sorgulasınlar. Belki de o gün, o zaman Kızılay'ın ne anlama geldiğini anlarlar. Efendim biz şu anda ülke genelinde yurt dışına da çok büyük desteklerimiz var. Mesela evet, Türk Kızılay'ı 70 farklı ülkeye insani yardım götürüyor.
Maşallah.
Evet. 1868'den günümüze gelince ve en son savaş, Allah bir daha yaşatmasın, Kıbrıs Harekatı. Biz o savaşlar, Türkiye'nin taraf olduğu bütün savaşlarda Türk Kızılay, önce Hilal-i Ahmer, sonra Türk Kızılay'ı cephe gerisinde yaralı askerlerimizin tedavisiyle ilgilendi. Sahra hastanelerle sağlık hizmetleri verdi, iaşelerini karşıladı ki bu yine hayırsever bağışçılarımızın vermiş olduğu bağışlarla sağlandı. Bölgemiz zor bir bölge, İlimiz zor bir coğrafyada.
Evet.
Her zaman farklı mültecilerle karşılaşıyoruz. Göç yani bölgemizde cereyan eden son olaylardan sonra, son 40 yıldan sonra ilçemize çevre illerden çok göç geldi. Benim şu anda bulunduğum Gevaş ilçemde takriben bir 300 dışarıdan göç gelen aile var. Bunlar tamamen sosyal yardımlarla ayakta kalan aileler. Ki bunların barınma, giyinme, ısınma ve gıda ihtiyacını neredeyse Vefa Destek Grubu ile beraber sosyal yardımlarla tamamını bizler karşılıyoruz. Biz bu bağlamda devletimize, hükümetimize, yani devlet kademesindekilerine de çok büyük destek sağlıyoruz. Ben bu mesela Van Şube Başkanımız Sayın Uğur Demiroğlu Beyefendi'ye sizin aracınızla çok teşekkür ediyorum.
Evet,
Çok büyük destekleri oluyor. Biz çok en zor anımızda yanı başımızda ve bize desteklerini esirgemiyorlar. Genel merkez bizi çok iyi destekliyor. Bölgemizin hassasiyetlerini biliyorlar efendim.
Allah
Ben çok uzatıyorum, kusura bakmayın.
Estağfurullah, yok, çok değerli bilgiler verdiniz. Hakikaten çok değerli, çok kıymetli bilgiler verdiniz. Toparlayarak bitirelim. Seferi Baybure, Kızılay Gevaş Koordinatörü olarak yaptığınız çalışmaları hakikaten çok detaylı bir şekilde verdiniz. Hatta Kızılay'ın tarihinden bugüne bilgileri de aktardınız. Ağzınıza sağlık. Hakikaten ben de çok faydalandım. Toparlayarak bitirelim. Gevaş Kızılay Koordinatörü Seferi Baybure diyor ki biz güzel işler yapıyoruz, hayır işleri yapıyoruz ama bizim bu hayır işlerini yapan 36 gönüllümüzün hiçbir beklentisi yok. Sadece biz size aracılık yapıyoruz. Doğru bir aracılık için Kızılay'a bağışta bulunmanızı rica ediyoruz. Doğru anlamış mıyım?
Doğrudur efendim. Ben isterseniz son bir cümlede
Tabii ki.
Ben bütün hemşehrilerimizden Kızılay'a gönüllü olmalarını istiyorum. Hep şunu söylüyoruz. Bizim bir sloganımız var. İyilik sensiz olmaz diyoruz. Gelin bu iyilikte beraber yer alalım. Ve hayırsever, kadirşinas Vanlı hemşehrilerimizden de ben Kızılay'a bağış yapmalarını, bizi elimizi güçlendirmelerini özellikle istirham ediyorum. Gerçekten bize çok ihtiyacı olan insanlar var. Yani evlerinde bizim yolumuzu gözleyen insanlar var. Peygamber Efendimizin o hadisine, hadis-i şeriflerine mazhar olalım. Eğer komşumuz aç ise biz tok yatıyorsak vay halimize. Biz o komşumuzu gözetlemek zorundayız. Ve şöyle bir konu daha var Sayın Üstadım. Kan hizmetleri konusunda da ben sağlığı yerinde 18-55 yaş arası sağlıklı insanlarımızı kan vermeye davet ediyorum. Biliyorsunuz Türkiye'nin kan ihtiyacını tamamını Kızılay karşılıyor. Kan parayla alınacak bir hizmet değildir.
Evet.
Ve bu son pandemi sürecinde de büyük ihtiyaç doğuyor kana. Onun için ben sağlıklı her vatandaşımızın kan bağışına davet ediyorum. Rabbim kendilerinden razı olsun şimdiden. Çünkü bir kan, ünite kan üç can demektir. Onlar bizim canlarımız. Bizim ihtiyacımız, bize ihtiyacı olan insanlara can olalım. Ben bize böyle kıymetli bir zamanda, kıymetli bir programda yer ayırdığınız için Gevaş Türk Kızılay ailesi olarak şükranlarımı arz ediyorum. Bütün hemşehrilerimizin Ramazan-ı Şeriflerini tebrik ediyorum. Kendilerine hayırlı iftarlar diliyorum. Rabbim hayırlı, sağlıklı, güzel bayramlara hepimizi beraber kavuştursun inşallah. Sürç-i lisan ettiysem de affola.
Ben <laughs> sözlerimi burada noktalamak istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Varsa bir sorunuz efendim, ben yine de alırım.
Çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum. Seferi Baybure kolaylıklar diyorum. Hoşça kalın efendim.
Çok teşekkürler. Sağ olun. İyi yayınlar efendim. Saygılar.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.